Önce Ankara'ya gidelim. Ozan Ulaş Caymaz bizle birlikte olacak bir son dakika gelişmemiz var. O son dakika gelişmesinin ayrıntılarını da Ozan senden dinleyelim.
OHB elbette Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerde Türkiye'den yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Lübnan Başbakanı Mikati ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve bu görüşmede iki lider başta Orta Doğu'daki gelişmeler ve Lübnan'a yönelik tehditlerle İsrail'in saldırgan tutumu ve dün yaşanan siber saldırı sonucu yaralanmalar da vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu saldırıdan dolayı duyduğu derin üzüntüyü Lübnan Başbakanı'na iletti. Aynı zamanda yaralılar ve hayatını kaybedenler de olduğu belirtiliyor. Elbette bu saldırıda yaşanma şekli, yani siber saldırı sonucu yaşanan bu saldırıyla ilgili Türkiye'nin de yakından takip ettiğini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuyla ilgili duyduğu üzüntüyü ilettiği ifade ediliyor yapılan telefon görüşmesinde. Aynı zamanda elbette İsrail'in yalnızca Lübnan değil bölgede bulunan tüm ülkeler, tüm coğrafya için bir tehdit olduğunun vurgulandığı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mikati ile görüşmesinde İsrail'in çatışmaları bölgeye yayma çabalarının tehlikeli olduğunu, İsrail'i durdurmak için gayretlerin devam edeceğini söylediği de belirtiliyor yapılan açıklamada. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaşanan saldırının ardından, özellikle Lübnan'daki siber saldırının ardından bir kez daha ifade edelim. Başbakan Mikati ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Elbette dün yapılan saldırıdan dolayı duyduğu üzüntüyü ve aynı zamanda Orta Doğu'daki gelişmeleri ve İsrail'in saldırgan tutumu için atılması gereken adımlarında bu telefon görüşmesinde değerlendirdiğini ifade edelim Oya Çebi.